Gökhan'ın hayatı yıllardır aynı rutinde, aynı tempoda ilerliyordu. Sabah altıda uyanır, sıcak, demli bir çayla kahvaltısını yapar, sonra da eskimiş, lacivert postacı üniformasını giyerdi. Sırtına aldığı ağır çantayla İstanbul'un eski semtlerinden birinin dar, taş döşeli sokaklarında adımları yankılanırdı. Her köşe başında tanıdık bir yüz, her pencerede bir el sallama, her kapıda kısa bir selamlaşma. Gökhan, bu mahallenin nabzıydı, atan kalbiydi. Herkes onu tanır, saygı duyardı. Onun için posta dağıtmak sadece bir iş değildi, bir sorumluluktu, bir bağ kurma sanatıydı. Mahalle sanki zamanda donmuş gibiydi. Minibüsler klakson çalarak geçiyor, simitçiler sesli bir şekilde bağırıyor ve küçük bir fırının içinden gelen taze ekmek kokusu havayı sarıyordu. Gökhan, yirmi beş yıldır aynı rotada yürüyor, aynı yüzlere mektup ve gazete uzatıyordu. Özellikle de sokağın sonunda demir parmaklıklı eski bir evde yaşayan Emine teyzenin yeri ayrıydı. Emine teyze kimsesizdi ama kimsesizliğine rağmen içten bir gülümsemesi ve her daim hazır bir tabağı vardı. Gökhan'ı gördüğünde mutlaka yanına çağırır, ona bir dilim kek, bir bardak çay ikram ederdi. Ancak son iki haftadır Emine teyzenin evi sessizdi. Kapıdaki posta kutusu dolup taşmıştı. Gazeteler sararmaya, zarflar küf tutmaya başlamıştı. Gökhan birkaç kez kapıyı çalmış, pencereye seslenmişti ama hiçbir cevap alamamıştı. Komşular da Emine teyzenin hastaneye kaldırıldığını söylüyor, durumunun pek iyi olmadığını fısıldıyorlardı. Gökhan'ın içine bir kurt düşmüştü. Endişe her geçen gün daha da büyüyor, içini kemiriyordu. Bu sabah da aynı endişeyle Emine teyzenin evinin önünde durdu. Posta kutusunu boşaltmak için uzandı. Biriken mektupların arasında el yazısıyla yazılmış, sararmış, eski bir zarf dikkatini çekti. Üzerinde sadece Gökhan'a yazıyordu. Adresi bile yoktu, sanki sadece onun için yazılmıştı. Gökhan'ın kalbi hızlandı. Bu mektup Emine teyzenin elinden çıkmıştı. İçine bakmadan edemedi. Zarfın üzerindeki titrek el yazısı Emine teyzenin yaşlılığını ve zayıflığını yansıtıyordu. Zarfı açarken parmakları titredi. Mektubun içindeki kağıt kırışık ve eskiydi. Mektup, Emine teyzenin ince, titrek bir sesle anlattığı bir hikaye gibiydi. Gökhan'a olan minnetini dile getiriyor, onun dürüstlüğünü, iyi niyetini övüyordu. Mektubun devamında ise şaşırtıcı bir sır saklıydı. Emine teyze, yıllarca biriktirdiği küçük bir serveti olduğunu, bunu da bir zamanlar kendisine yardım eli uzatan, artık izini kaybetmiş olduğu bir adama bırakmak istediğini yazıyordu. Mektubun sonu ise Gökhan'ın hayatını tamamen değiştirecek o cümleyle bitiyordu.
Bu adamı bulursan ona parayı ver ve ona söyle ki, o zamanlar yaptığı iyilik o günlerde benim hayatımı kurtardı. O adam sensin Gökhan. Benim hayatımı kurtaran o genç postacı sendin. Gökhan'ın elindeki mektup titredi. Gözleri satırlarda gezinirken zihninde bir anı canlandı. Yıllar önce, henüz genç bir postacı iken, Emine teyzenin evine yanlışlıkla bir haciz tebligatı getirmişti. Emine teyze, o zamanlar borç içinde, çaresiz bir durumdaydı. Gökhan, o gün tebligatı vermemiş, onun yerine cebindeki son kuruşuyla Emine teyzenin borcunun küçük bir kısmını ödemişti. O zamanlar bu olayın bu kadar derin bir anlam taşıyacağını asla düşünmemişti. Bu küçük iyilik, şimdi hayatının en büyük dönüm noktası olmuştu. Gözleri doldu. Gözlerinin önünden Emine teyzenin her sabah pencereden ona gülümseyerek el salladığı, "Oğlum gel bir çay iç" dediği anlar geçti. O küçücük, sıradan jestlerin ardında meğerse koskoca bir minnettarlık denizi varmış. Gökhan mektubu katlayıp cebine koydu. Bu sadece bir mektup değildi, bir vasiyet ve bir vefa borcuydu. Emine teyzenin ölüm haberi mahallede yankılandı. Gökhan, cenaze töreninde en öndeydi. Herkes onu Emine teyzenin oğlu gibi görüyordu. Törenin ardından Emine teyzenin avukatı olduğu anlaşılan genç bir adam Gökhan'a yaklaştı. "Siz Gökhan Bey olmalısınız," dedi. "Emine Hanım bana bir zarf bırakmıştı. İçinde bir vasiyetname ve sizin için bir mektup daha vardı." Gökhan'ın kalbi bir an durdu. İkinci mektupta Emine teyze Gökhan'a parasının nerede olduğunu ve paranın bir kısmını da kendisinin alması gerektiğini yazmıştı. Mektubun sonunda ise ona bu parayla ne yapacağına dair bir fikir veriyordu. Bir yardım kuruluşu kurması ve ihtiyacı olan insanlara yardım etmesi. Gökhan parayı almayı reddetti. "Bu para benim değil," dedi avukata. "Bu Emine teyzenin vefa borcunun karşılığı değil, bu onun son dileği. Ben sadece bir aracı oldum." Avukat ısrar etse de Gökhan geri adım atmadı. "O mektubu okuduğumda hayatım boyunca yaptığım en büyük iyiliğin bu olduğunu anladım," dedi. "Ve en büyük iyilik karşılık beklemeyen iyiliktir." Avukat, Gökhan'ın bu kararlılığı karşısında şaşırmıştı. Genç postacının ne kadar dürüst bir insan olduğunu anladı. Ancak Gökhan'ın hayatı artık eskisi gibi değildi. Emine teyzenin vasiyeti omuzlarında ağır bir yük gibiydi. Parayı almayı reddetmişti ama Emine teyzenin o son dileği Gökhan'ın vicdanında bir yer edinmişti. İçinde bir şeyler yapma isteği filizleniyordu. Bir gün postaları dağıtırken yol kenarında bir aileyi gördü. Babası hasta olan küçük bir kız, annesiyle birlikte pazarda sebze satmaya çalışıyorlardı. Babasının tedavisi için para topluyorlardı. Gökhan bir an durdu. Aklına hemen Emine teyzenin vasiyeti geldi.
İşte bir fırsat. İşte Emine teyzenin dileğini gerçekleştirme şansı. O an Gökhan, postacılık kariyerini sonlandırmaya karar verdi. Biriktirdiği tüm parayı o aileye yardım etmek için kullanacaktı. Postacılık onun için bir yaşam biçimiydi, vazgeçmesi zor bir karardı ama Emine teyzenin vasiyeti ona yeni bir yol açmıştı. Evde babasının eski daktilosunu çıkardı. O gece kağıda yıllarca içinde biriktirdiği hayallerini, Emine teyzenin vasiyetini ve hayatını değiştirecek bu kararı yazdı. Kararını ilk olarak her sabah uğradığı fırının sahibi Ali amcaya anlattı. Ali amca Gökhan'a uzun zamandır tanıklık etmişti. Gökhan'ın bu kararı karşısında gözleri yaşardı. "Delikanlı," dedi, "sen ne güzel bir insansın. Emine teyze ne doğru bir insanı seçmiş." Gökhan'ın kararı mahallede hızla yayıldı. Herkes şaşkınlık ve hayranlık içindeydi. Gökhan kısa bir süre sonra küçük bir ofis kiraladı. Buraya Emine Teyze Vakfı adını verdi. Amacı ihtiyacı olan insanlara yardım etmekti. İlk olarak o ailenin babasının tedavi masraflarını karşıladı. Sonra okul masraflarını ödeyemeyen bir öğrencinin eğitimine destek oldu. Mahalledeki yaşlılar için bir yardım hattı kurdu. İnsanların yardıma ihtiyacı olduğunda Gökhan'ı arıyorlardı. Gökhan, Emine teyzenin vasiyetini yerine getiriyordu. Bir akşam ofisinin kapısı çalındı. Kapıyı açtığında karşısında Emine teyzenin avukatı vardı. "Gökhan Bey," dedi, "sizinle konuşmak istediğim bir konu var. Emine Hanım'ın parası hala duruyor. Emine Hanım size güveniyordu. Sizin bu parayla iyi şeyler yapacağınıza inanıyordu. Sanırım bu para size ait." Gökhan'ın kalbi hızlandı. Avukat çantadan bir kutu çıkardı. Kutu eskiydi ve üzeri tozla kaplıydı. Kutuya yaklaştı. Kapak kapalıydı ama kutunun kenarından bir kağıt parçasının göründüğünü fark etti. Gökhan yavaşça kutunun kapağını kaldırdı. İçinde mektubun yanında sararmış bir fotoğraf duruyordu. Fotoğrafta genç bir Emine teyze, omuzlarında bir postacı çantasıyla gülümsüyordu. Gözleri doldu. Fotoğrafa dokundu. Mektup da, fotoğraf da ona, Emine teyzenin hikayesini anlatıyordu. Emine teyze de bir zamanlar postacıydı. O da, tıpkı kendisi gibi, insanlara yardım etmek için çabalamış, bu yüzden de hayatını tehlikeye atmıştı. Mektup, Emine teyzenin bir zamanlar yardım ettiği, zengin bir adamın ona duyduğu minnettarlığı anlatıyordu. O adam da Emine teyzenin borcunu ödemiş, Emine teyze de bu iyiliği karşılıksız bırakmamıştı. Mektubun sonuna bir cümle daha eklenmişti.
Bu parayı al Gökhan. Tıpkı bir zamanlar ben aldığım gibi bu parayı da sen al. Çünkü bu para iyiliğin karşılığı değil, iyiliğin devamıdır. Gökhan parayı almayı kabul etti. Emine teyzenin vasiyeti artık sadece bir dilek değildi, bir miras olmuştu. O günden sonra Gökhan'ın vakfı büyüdü. Yardım eli uzattığı insan sayısı arttı. Gökhan, postacılık üniformasını giymiyordu ama hala posta dağıtıyordu. Sadece bu sefer posta kutularına mektup değil, umut ve yardım bırakıyordu. O, mahallenin yeni umudu olmuştu. Yaşlılar onu artık postacı Gökhan değil, Gökhan Bey diye çağırıyorlardı. Ama Gökhan için o hala eski postacıydı. Kalbinde bir yerlerde Emine teyzenin mektubuyla birlikte o eski üniformanın izleri duruyordu. O mektup hayatının en büyük iyiliği olmuştu. Hikayemiz Gökhan'ın Emine Teyze Vakfı'nın bahçesindeki bir ağacın altında otururken sona eriyor. Yanında Emine teyzenin eski postacı çantasını taşıyan genç bir kadın duruyor. Bu kadın Gökhan'ın yıllar önce babasının tedavi masraflarını karşıladığı o küçük kızdı. Gökhan ona gülümsüyor. Bu iş bir nevi bayrak yarışı, diyor. İyilik birinden diğerine geçer. Genç kadın Gökhan'a gülümsüyor. Babam her zaman hayatımı o postacıya borçluyum, derdi, diyor. Şimdi ben de onun yolundan gidiyorum. Gökhan'ın hikayesi bu şekilde sona eriyor. Ama o, bu hikayenin devamı niteliğinde bir sonraki nesle iyiliğin ne kadar önemli olduğunu öğreten bir öğretmen olmuştu. Emine teyzenin mektubu onun için bir yol haritasıydı. O mektubu okuyunca yaşamı boyunca yaptığı en büyük iyilik olmuştu. Siz de bu hikayeden etkilendiyseniz lütfen yorumlara hangi şehir veya ülkeden izlediğinizi yazın. Unutmayın, iyilik, küçük bir tohum gibi bir yerden bir yere ulaştığında koca bir ormana dönüşebilir. Her bir yorumunuz bu iyilik ormanının büyümesine katkıda bulunacak. Unutulmaması gereken bir diğer şey de Emine teyzenin yaşamı ve vasiyetiydi. Emine teyze, kendisi de gençken benzer bir iyilik görmüş, bu yüzden de hayatını iyiliğe adamıştı. Mektupta genç bir postacı olarak yaşadığı zorluklardan ve bir anıdan bahsediyordu. Bir gün o da bir borç tebligatı teslim etmek zorunda kalmıştı. Ancak tebligatı verdiği adam o kadar çaresizdi ki Emine teyzenin kalbi dayanmamıştı.
Adamın borcunun küçük bir kısmını cebinden ödemiş, bu iyilik de onun hayatını değiştirmişti. Adamın minnettarlığı o kadar büyüktü ki, yıllar sonra Emine teyzenin zor durumda olduğunu duymuş ve ona büyük bir miktar para göndermişti. İşte Emine teyze o parayı hiç harcamamış, biriktirmişti. Çünkü bu paranın bir iyiliğin tohumu olduğunu biliyordu. Emine teyzenin mektubu, Gökhan'a sadece bir vasiyet değil, bir ders veriyordu. Mektup, Gökhan'a iyiliğin bir zincir olduğunu, bir iyiliğin başka bir iyiliğe yol açtığını anlatıyordu. Gökhan bu mektubu okuduğunda kendi yaptığı küçük iyiliğin ne kadar büyük bir etki yarattığını anlamıştı. Bu, onun hayatının en büyük dönüm noktasıydı. Gökhan, bu mektup sayesinde kendi hayatını değil, başkalarının hayatını değiştirmeye karar vermişti. Emine teyzenin mektubunun ikinci bölümü, Gökhan'ın hayatını daha da derinden etkiledi. Mektupta, Emine teyze gençken yaptığı bir hatadan da bahsediyordu. O zamanlar o da biraz para hırsına kapılmıştı. İnsanların iyiliğini kullanarak biraz daha fazla para kazanmaya çalışmıştı. Ama bu ona huzur getirmemişti. Mektupta, "O parayı harcamadım çünkü o para kirliydi," diyordu. Sadece bana bir iyiliğin ne kadar değerli olduğunu hatırlattı. Gökhan bu mektubu okuduğunda Emine teyzenin ne kadar dürüst ve iyi bir insan olduğunu anladı. Emine teyze hayatının sonuna kadar o parayı biriktirmiş ve en doğru kişiye bırakmıştı. Gökhan, Emine teyzenin vasiyetini yerine getirmek için hayatını değiştirmeye karar vermişti. Gökhan'ın bu kararı mahallede büyük bir etki yarattı. Mahalledeki insanlar Gökhan'ın ne kadar iyi bir insan olduğunu gördü. Herkes ona yardım etmek için seferber oldu. Fırıncı Ali amca Gökhan'a her sabah taze ekmek getiriyor, Manav Mehmet amca Gökhan'ın vakfına sebze ve meyve bağışlıyordu. Mahalle bir araya gelmiş Gökhan'ın projesini destekliyordu. Gökhan'ın vakfı sadece bir yardım kuruluşu değildi, mahallenin ortak bir projesiydi. Gökhan bir gün vakfın ofisinde çalışırken kapısı çalındı. Kapıyı açtığında karşısında Gökhan'ın yardım ettiği o küçük kızın annesi duruyordu. Kadın elinde bir kutu taşıyordu. "Gökhan Bey," dedi, "size teşekkür etmek için geldik. Babamın durumu çok iyi. Bize bir iş bulduk. Bu size bir hediyemiz." Gökhan kutuyu açtığında içinde el yapımı bir gemi maketi olduğunu gördü. Gemi çok güzel ve ince bir işçilikle yapılmıştı.
"Babam bunu size özel yaptı," dedi kadın. "Gemi bizim için umudu simgeliyor. Siz de bizim umudumuz oldunuz." Gökhan kutuyu aldı. Gözleri doldu. Bu onun için paradan daha değerliydi. Bu onun doğru yolda olduğunu gösteren bir işaretti. Gökhan, o günden sonra iyiliğin sadece para vermekle sınırlı olmadığını, aynı zamanda insanlara umut vermek olduğunu da anlamıştı. Gökhan, Emine teyzenin vasiyetini yerine getiriyordu ama aynı zamanda kendi vasiyetini de yazıyordu. Gökhan'ın hikayesi mahallede bir efsane olmuştu. Herkes, postacı Gökhan'ın hikayesini konuşuyordu. Gökhan artık sadece bir postacı değil, bir kahramandı. Ama o, kendini hala Emine teyzenin mektubunu okuyan o genç postacı olarak görüyordu. O mektup onun hayatını değiştirmişti. Ve bu değişim sadece onun hayatını değil, binlerce insanın hayatını değiştirmişti. Bir gün Gökhan'ın vakfı büyük bir yardım projesine başladı. Şehrin fakir bir semtinde yeni bir okul inşa edeceklerdi. Gökhan bu projeye tüm birikimini harcadı. Emine teyzenin vasiyeti bir okul olmuştu. Okulun adı Emine Teyze Okulu olacaktı. Gökhan okulun açılış töreninde bir konuşma yaptı. Konuşmasında Emine teyzenin hikayesini anlattı. "Bu okul sadece bir bina değil," dedi. "Bu okul iyiliğin bir anıtı. Bu okul bir zamanlar bir postacının yaptığı küçük bir iyiliğin nasıl koca bir ormana dönüştüğünün bir kanıtı." Gökhan'ın bu sözleri insanları derinden etkiledi. Herkes Gökhan'a büyük bir saygı duyuyordu. Gökhan bu okul sayesinde yeni nesillere de iyiliği aşılayacaktı. Gökhan, Emine teyzenin vasiyetini yerine getiriyordu. Ama aynı zamanda Emine teyzenin iyilik tohumunu da ekiyordu. Bu tohumlar gelecekte koca bir ormana dönüşecekti. Gökhan'ın hikayesi bu şekilde sona eriyor. Ama o, bu hikayenin devamı niteliğinde bir sonraki nesle iyiliğin ne kadar önemli olduğunu öğreten bir öğretmen olmuştu. Emine teyzenin mektubu onun için bir yol haritasıydı. O mektubu okuyunca yaşamı boyunca yaptığı en büyük iyilik olmuştu.